Tarık suresinde bahsedilen Tarık yıldızının çıkardığı sesi dinleyelim. Hızla dönerken çıkardığı bu vuruşlu ses bir nevi ayak sesidir. Tarık kelimesi tark kökünden türeyen bir kelimedir. Kelimenin Arapça aslı vurmak, çarpmak anlamlarına gelir. Yol anlamına da gelen Tarık, yolcular ayaklarını vurup yol aldığı için bu kökten türemiştir. Tarık yıldızının ağırlığı ve hızı nedeniyle evrende delip geçemeyeceği şey yoktur. Yüce Allah bin dört yüz yıl önce Tarık suresini indirerek, "Göğe bakın, gökte bir yıldız var. O yıldız tokmak gibi, balyoz gibi vuruşlar yapar, ayak sesi çıkarır. O yıldız ki delip geçer" buyurmuştur.
Göğe ve Tarık'a andolsun. Sen Tarık'ın ne olduğunu bilir misin? O karanlığı delen yıldızdır.